Tamam mıyız dostlar? Herkes geldi mi? Hazır mıyız? Hadi hazırsak başlayalım. Şu gazetelere hızlıca bir bakalım. Neleri yazmışlar, neleri yazamamışlar. Yazar gibi görünüp kıyısından, köşesinden dolaşmışlar. Bir görelim. Ana akım medyayla başlayalım. Size az önce söz verdiğim o e, zihinle dalga geçen, hepimizi aşağılayan haberle ilgili de ayrıca bir parantez açacağız bugün. Ana akım medyayla başlayalım. E, Soylu Red geldiği için onunla direkt ilişkili tutarak başlayalım. Şimdi Hürriyet'in manşetinde bugün asgari ücrette 16 milyar pazarlığı başlığı var. Bu haberleri okurken şöyle okumanızı rica edeceğim. Şimdi 1 Kasım seçimlerinden önce, e, hakkını yemeyelim 7 Haziran seçiminden önce ilk söyleyen e, Cumhuriyet Halk Partisi'ydi. 1500 lira yapılacak asgari ücret diyerek. Ardından Milliyetçi Hareket Partisi gelmişti 1400 lirayla ve 1300 liraya yarışı 3 numaralı kulvarda AKP tamamladı. O da geldi ama o 1 Kasım seçimlerinde geldi ilk 7 Haziran seçimleri sırasında söylediği şey şuydu. Bu asgari ücret düzeyi çok yüksek. İşvereni zor durumda bırakır. Fakat görüldü ki toplumda bir karşılığı var bu e, ne diyelim bu vaadin. O zaman onlar da geldi. Seçim bittikten hemen sonra şu başladı bu sefer. E, AKP'nin ekonomi kurmayları aracılığıyla. Ya biz bunu. 1300 lira yapacağız demedik. Sadece teklif edeceğiz. Bu bir komisyonda görüşülüyor. E, CHP'li birisiyle yayın yapacaktınız. Ne oldu? Yok ya CHP'li biriyle yayın yapmayacak. Aa demin de, unuttum söylemeyi. Dün CHP'li biriyle yayın yapmadım. Dün CHP'yi konuştuk. Cumhuriyet Gazetesi'nden sevgili Türey Köse'yle. ile. Cumhuriyet Gazetesi'nde sağ olsun ağırladı beni. E, çok da güzel bir yayın oldu. Gördüğüm kadarıyla da çok izlenmiş. Sağ olun sizlere de ilginiz için çok teşekkür ediyorum. Bugün de AKP ile ilgili konuşacağız. Saat 14'de eğer bir aksilik olmazsa. Ee, Sedat Bozkurt olacak konunun, Daha doğrusu ben onun bürosuna çökeceğim. Eski bir dostum olarak bürosunda oturacağız. Ben soracağım, Sedat anlatacak. Birlikte konuşacağız. Şunu konuşacağız. Ee, hani ben birkaç gün önce bir yayın yaptım. Ee, epeyce de tartışıldı yayın. Asıl tasfiye AKP'de başladı diye. Ben o iddiamda çok ısrarlıyım. Ve e, bu partinin yani mütedeyyin partilerin aslında genelde geçmişini çok iyi bilen gazetecilerden bir tanesidir e, sevgili Sedat Bozkurt. Bugün onunla biraz kafa çarpıştıracağız, fikir yarıştıracağız. Saat 14'te. Heh, mobil röportaj, aynen öyle. E ne yapalım başka mecra yok, konuşturmuyorlar. O zaman hani <laughs> söylenen o e, söz var ya, ortada bir sorun varsa ya bir yol bul ya bir yol aç, yoldan çekil diye... E bir yol açmaya çalışıyoruz. Alternatif medyanın anlamı bu zaten. Yani kafa çalıştığı sürece, kalpte bozuk olmadığı sürece yapılabilecek çok iş var yani. E, saat 14'te bugün. Onu söyleyeyim hemen. Ne diyorduk? Bir Kasım seçimlerinden sonra bu 1300 liralık asgari ücret pazarlığı üzerinde şimdi patronlar kulübü devreye girdi. Yani küsyat üzerinde konuşuluyor bu iş. Şimdi e, seçime kadar bu vaatler, HDP'yi ne zaman konuşacaksınız? Umarım bu hafta içinde bu hafta içinde oluyor. Umarım HDP'yi de konuşacağız. Yine bir gazeteci konuğum olacak. Ona soracağım. Hani HDP bundan sonra nasıl evrilir? O daha önce söylediği e, Türkiye Partisi olma hedefinden sapmak zorunda kalacak mı? Çünkü benim bir yandan da öyle bir iddiam var. Ben öyle bir şey gerçekleşeceğini düşünüyorum arkadaşlar. Bugün bunu ayarlayamadım ya. Eee... Bunu 1 Kasım seçimlerinden önce de söylemiştim. Oy düşmesinin gerekçesi olarak da ben oyun düşeceğini tahmin etmiş ve buna dayamıştım. Ya gözünüzü seveyim artık yapmayın şunu. Ünsal Bey Silvan'ı ne zaman göreceksiniz? Dün ben gördüm siz neredeydiniz? Ya bunu yapmayın ne olur. Ne olur yani bu karşılıklı hesaplaşma programına gelmesin olur mu? Ona dönmesin. Çünkü son derece açık yüreklilikle eldivensiz konuşuyorum ben sizinle. Ve e, çok rahat anlatıyorum derdim. Ne olur ona dönmesin yani biz dün konuştuk onu. Sağ olun. Şimdi patronlar kulübü devrede. Patronlar Kulübü devrede ve işin ikinci boyutu başladı. Yani ya bu asgari ücret çok yüksek. Bakın buradan ne çıkacak biliyor musunuz? Buradan asgari ücretin yükseltilen kısmının çok çok büyük bölümünü devlete saplayacaklar. Bu sözü bilerek kullanıyorum. Devlete saplayacaklar bir hançer gibi çakacaklar devlete. Çünkü 1300 liralık asgari ücret artışı yani 1000 liradan işte ortalama %30'luk bir artıştan bahsediyoruz 3 aşağı 5 yukarı. Fakat vergi maliyeti hesaplandığı zaman bunun işverene yükü biraz daha fazla olacak. Ve şimdi 16 milyarlık bir paket gündemde göreceksiniz yazın bunu bir kenara. Bu iş devletin üstünde kalır bu ihale. Başkasına gitmez yani. Bu devletin olur bu ihale. Ondan sonra da hepimiz mağdur oluruz. Görürsünüz. Birinci günden başkanlık değil, dün Ahmet Davutoğlu'nun verdiği mesajlar içinden bir tanesi. Yine pişmanlık indirimi var. Ee, biz bugün medyada pişmanlık indirimini konuşmuştuk ama burada konuşulan o değil tabi. İstanbul'da birlikte gezmeye çıktı iki genç kızı öldüren bir katil pişmanım demiş cezasıymış. Şaşırdık mı? Asla. Öyle oluyor zaten. Takım elbiseyi giyiyorsunuz. Takım elbiseyi giyip biraz da böyle boynunuzu falan büküp hafiften küçük emrah takıldığınız zaman tamam sen iyi bir çocuksun deyip kapatıyorlar mevzuyu. Ekrandan Atatürk'te saldırdı. Aşağılığın bayası. Hani ilk bölümde konuşmuştuk ya. Dışarıda yağmurdan, yağmurlu havadan gelseniz, çamura basmış olsanız, eviniz kirlenmesin diye ayakkabınızın altına sermeyeceğiniz bir kağıt parçasından bahsediyorum. O yüzden ismini falan anmayacağım. Siz de aynı şeyi yapın. Bu adamlar konuşurduğu zaman ciddi almayın. Aşağılayıp geçin. Ama elinizden geldiğince ağzınız dolu dolu aşağılayın. Ne kadar alçak, ne kadar sahtekar olduklarını vurun. Ve bunların Nasıl bugüne kadar toplumda belirli insanları hedef gösterdiğini, belirli insanları insanların önüne attığını, yalan söylediğini, yalan yazdığını falan söyleyin, ondan sonra geçin. Kelepçeli gözaltı, bir de bu haberin üzerinde konuşmak gerekiyor, mutlaka konuşmak gerekiyor. FETÖ soruşturması, Fethullah Gülen terör örgütü biliyorsunuz hani geçmişte. Hocam ne olur dönün diye gözyaşlarıyla çağrılan arkadaş var ya, onu şimdi terör örgütü reisi yaptılar. O soruşturmada haklarında yakalama kararı bulunan 35 kişiden 27'si dün Manisa'da gözaltına alındı. Buraya dikkat buyurun lütfen. İki türbanlı kadının kelepçelenmesi dikkat çekti. Dünden beri medyanın, medyanın hakikaten kendi içinde tartışması gereken bir gün yaşanıyor aslında. Kelepçeli kadının e, türbanlı olması. Hani hayatta nasıl bir değişiklik yaratacak herhalde hepimiz oturup bunu düşünmek zorundayız artık. Yani... Türban olmayan birini eziyet etmek, kelepçe takmak, ters kelepçe takmak, yere yatırıp sırtına diz kapağıyla basıp, ee, havaalanında biliyorsunuz öyle bir kadın öldü, bir turist kadın öldü. E, böyle davranmak bir bak ama türban olduğu zaman ilginç. Ya toplum çok acayip bir yere geldi, gerçekten çok çok acayip bir yere geldi. Herkes kendi çalıyor, kendi oynuyor. Yani bu insan hakları özelinde değil de türbanlı kadın hakları özelinde tartışılıyor ki büyük bir hata. Turban yasal kalkan mı? Ben de bunu söylüyorum işte. Bana da öyle geliyor. Yani bu bu yanlış bir bakış. Hadi biz gazetelere bakalım, devam edelim. Sabahın bugünkü manşeti, rejim endişeleri gündemden çıksın. Başüstüne. Rejim endişeleri gündemden çıkarılacak. Çıkart. Sen Cumhurbaşkanı söyledi bu bunu, bunu dün 10 Kasım anma töreninde Atatürk e, Kültür Merkezi'ndeki törende. Türkiye'de cumhuriyetten geri gidiş olmaz. Rejim endişeleri gündemden çıksın. Valla rejim endişelerinin gündemden çıkması için yaşananların biraz daha bunu gündemden çıkartabiliriz. Tamam artık sorun yok dedirtebilecek hale gelmesi gerekiyor ki şu anda pek ortalık öyle değil. Davutoğlu'ndan 3 ay güvencesi ağzından çıkan her söz önümüzdeki 3 ay içinde kesinlikle yerine gelecek. Hadi bakalım. Devam. Cumhuriyetin manşeti gerileme raporu. Abi ilerleme raporunu yayınladı. Bu arada bu eleştiri haklı hükümetten gelen bu eleştiri. O kadar beklediler ki, beklettiler, beklettiler raporu, 10 Kasım günü yayınladılar. 10 Kasım günü. Yani şu eleştiri hakikaten haksız görmemek lazım. İktidardan gelen, AKP'den gelen bu eleştiri de haklı bana kalırsa. Ee, Avrupa Birliği, hani samimiyetsizliği zaten belli. Ama e, şu yapılan bilinçli kötülükler, yani toplumun <laughs> en net haliyle ayrıştığı, ve e, bu ülkenin kurucusu üzerinden başka şeyleri tartıştığı, hani bir grubun çıkıp işte o az önce bahsettiğimiz iğrençliği, aşağılık tavrı gösterdiği, bir grubun anmak üzere yüz binlerce kişi anıt kabre koştuğu, böyle bir günde özellikle hayırdır ya troll mü var? Ee, neyse boş verin. Kaşınan varsa kaşırız. Çok sorun değil. Böyle bir de Avrupa Birliği ilerleme raporunu yayınladı. E, acil demokrasi çağrısı var. Kaçınılmaz olarak. Zaten biliniyor işte. E, i̇lerlemenin temel anlamıyla bir ilerlemeden bahsedilmiyordu zaten raporda. O yüzden Cumhuriyet Gazetesi de gerileme raporu olarak yayınlamış. Bugünkü e, ve manşetini de böyle atmış. Bakalım buradan başka. Ha, Adana'da Rakı Festivali yasaklandı. <laughs> Atatürk öldü hala peşinden gitsen. Ne demek ya? Yani ölüm, ölmüşlerin peşinden gitmekten bahsedecekseniz orada iş başka bir yere gider ve mağdur olursunuz muhtemelen. Bence girmeyin o toplara. Evet, güzel bir günümüzü, güzel bir Snyder ile gelen güzel bir ortaya, güzel bir voleyle tamamlıyoruz. Ebediyete intikalinde saygıyla e, değil, saygılanmayacağız ama anlayacağız kendisini bundan sonra. Ebediyete intikalinin birinci dakikasını yaşıyoruz şu anda. Raka festivali yasaklandı Adana'da. <laughs> ya Yeşilaycılar, Minşilaycılar onlar karşı çıksalar anlayacağım. Yani, alkol kötüdür, alkol kötüdür. Evet üzerinde de yazar işte bilinçli tüketiniz falan diye. Doğru. Ama bir kentin sembolü olacak. Yani Adana'da e, sabah 6'da mangalın yandığı bir şehirden bahsediyoruz arkadaşlar. Ve şimdi 12-13 Aralık'ta yapılan, geçen yılda kutlanan Dünya Rakı Günü buluşmasına izin verilmeyeceği söylenmiş Adana Valisi Mustafa Büyük tarafından, AKB'ye yakın gazeteler festivalin yasaklanması için arda arda haberler yayınlamışlar. Alkolcü andır değildir, değildir öyle demeyin yani. Alakası yok. Alakası yok yani birileri sevmiyor, sizin sevmediğiniz insanlar sevmiyor diye seviyor gibi davranmanın anlamı yok. Herkesin kaldırabildiği bir şey değil. Bir, ağzıyla içmeyi becerebilen çok az insan var. İki sağlıklı bir şey de değil üç Ama e, hani insanlar arkadaşlarıyla, dostlarıyla buluştuğu zaman iki tek atamayacak. Ben sonuna kadar o özgürlüğün peşindeyim kendim içinde, Ben de dahil olmak üzere. Ama hep aynı şeyden bahsetmeyeceğiz yani illa bir sevmiyor diye ha İzmir'de alkole Çiğdem diyoruz. En güzelini diyorsunuz. Sözcüğünün mahşeti içeride yasakçı. Herhalde bunun bir de ikinci parçası var. Evet dışarıda demokrat. İşte sözcüye sansür uygulayanların iki yüzü. G20 zirvesinin uluslararası 3000 gazeteciyi izleyecek bir tek sözcü muhabirleri izleyemeyecek. Hayır zaman muhabirleri de izleyemeyecekler. Dün onlar da duyuruldu. Dışarıda demokrat Christian Amanpura. Ee, herkes bizi eleştirebilir ama bunlar gerçeği yansıtmıyor. Basın özgürlüğü benim için kırmızı çizgidir. Bu konuya ilişkin görüşümü ilk bölümde açıkladığım için devam etmiyorum. Posta'nın manşeti, Türkiye'nin duruşu, haberin tam üzerinde de Yılmaz Morgül'ün fotoğrafı şahane olmuş. Gerçekten, aa şeyi unuttuk ya, size bahsettiğim, söz verdiğim haberi unuttuk. Bir dakika, onu bugün okumadan geçmeyeceğiz. Çünkü aklımızla nasıl dalga geçiyorlar, bizle nasıl alay ediyorlar, insanların hayatı nasıl uydurup, nasıl kötü, nasıl aşağılık davalarla harap edildi, bunu görün. ...testis diyecektik. Hatırlıyor musunuz? İlk bölümü izleyemeyenler için kısa bir özet geçeyim. Çıkan kısmın özetini. Ee, İzmir'de sürdürülen şu casusluk... ...davasında... E, ...paralel yapının da içine girdiği casusluk... ...davasında bir komiser, başkomiser... Yaser Özoğlu... ...sorguya alınıyor, tutuklanıyor. Ve askeri casusluk operasyonuna neden... ...testi isminin verildiği soruluyor... ...kendisine. Bakın... ...diyor ki, konusu fuhuş olduğu için... ...dosya ismini şakayla karışık... ...testis koyalım... Biraz gülüştükten sonra uygun olmayacağını karar vererek testi olarak değiştirdim. Nasıl? Bu davayla ilgili kaç kişinin hayatı kaydı? Hatırlıyorsunuz değil mi? Kaç kişinin hayatı kaydı? Aileleri perişan oldu, kendileri öldü, kanser oldu. Diyorum yani çok bana çünkü o fotoğraflar çok koymuştu. Ankara'da görmüştüm de bir cenaze töreninde. Evladını, evladını veren, evladını tıkarı toprağa verecek bir adam demir parmaklığının arkasında kaldı. Sadece bu soytarılık yüzünden. Şu soytarılık yüzünden. Testis koyacaktık. Ya çok komik olur dedik aramızda konuştuk. Testi koyduk. Nasıl? Türkiye'nin son altı yılı böyle eba Hani birileri size şöyle derse ya işte bu davalarla Türkiye işte bağırsaklarını temizledi falan. Bağırsağın kim olduğu, bağırsaktan çıkanın ne olduğu çok net görülüyor bu haberlerle. Posta gazetesi. Ha, Türkiye'nin duruşu deyip üzerinde Yılmaz Morgül'ün bir fotoğrafı var demiştim. Aa TV8'deki Survivor kadrosuna katılmış. Vallahi bu ülkede böyle saçmalık yakışır. Helal olsun. Türkiye'nin duruşu 10 Kasım törenlerindeki fotoğraflar. Onu anlatan bir haber bu. Türkiye'nin dört bir yanından fotoğraflarla posta gazetesi güzel bir birinci sayfa yapmış. Devam edelim. Bakalım hangi gazete var şimdi sırada? Milliyet. 100 binler ataya koştu. Sevgiseli. Fırat'ın batısına kimse geçemez. Cumhurbaşkanı Erdoğan sözleri. Bunu ben özellikle konuşmadım muhtemelen çünkü e, yani dış politikada uzman olan insanların biraz anlatması gerekiyor. Ben dün Star Gazetesi'nin manşeti üzerinden bu haberi eleştirmiştim. Benzer bir haber vardı. Hani bir kara operasyonu hazırlığı yapılıyor. Türk askerinin de içinde olacağı muhtemelen. Bu isteniyor zaten. Bazılarının biliyorsunuz arka bahçesi gibi baktığı bir yer orası. E, bunun bir felaket olacağını düşünüyorum. Şimdiden söyleyeyim de kayda geçsin. Ee, ama dış politika muhabirlerinin daha çok üzerinde durması gereken bir haber bence. Habertürk'ün manşeti gerilim bitecek. Davutoğlu Türkiye son yıllarda çok yoruldu. Herkesinle konuşup bu tansiyonu düşüreceğiz. Bu bir taahhüttür. Bu bir taahhüttür. Biz de peşini bırakmayalım bence. Ee, bakalım buradan. Devam tamam, ettik. yeni Şafak var. Görelim bakalım Yeni Şafak ne yazmış. Hükümete yakın bir gazete olarak ona temiz bölge için 11 bin asker manşetiyle e, çıkmış. Sür manşette ilginç bir haber var. Başbakan Davudoğlu, hükümet kurduktan sonra mini kabine şeklinde bir mekanizma düşündüğünü açıkladı. Davudoğlu, bunlar ekonomi dış politika ve reformlarla ilgili olacak demiş. Muhtemelen bu şunun hazırlığı e, kabine içinde kendi istediği isimlerin hepsine yer bulamayacak Sayın Başbakan. Muhtemelen bir alternatif çalışma grubu oluşturacak. Bu onun zemini bana kalırsa. Temiz bölge için 11 bin asker manşeti de Türkiye Cerablus hattında temiz bölge oluşturmak üzere Aralık ayının ikinci haftası harekete geçmeyi planlıyor. Koalisyon güçleri destek vermese de IŞİD tehdidine karşı 10.700 Türk askeri kiliste teyakkuz halinde olacak. Benim de korktuğum bu. Zamanı manşeti medya baskılar kaygı verici AB ilerleme raporundan bir başlık. Türkiye'yi utandıran kelepçe. Bakın hani o İsteyen barışsın, ben barışmam dediğim yayın vardı hatırlıyor musunuz? İşte ben bu yüzden barışmam. Ben bu yüzden bu insanların samimiyetine zerre kadar inanmıyorum. Bugün iktidarla kavgalı oldukları için Türkiye'nin demokratlarıyla, Türkiye'nin solcularıyla, aydınlarıyla, entelektüelleriyle birlikte görünmeye çalışıyorlar. Hakikaten bugün yapmaya çalıştıkları şey bu. Türkiye'yi utandıran kelepçe haberi, türbanlı bir kadının haberi, türbanlı bir kadına kelepçe takılması haberi. Ama bu ülkede bırakın bunu, daha dünya, Antalya'da, üniversitede, Akdeniz Üniversitesi'nde gösteri yapan öğrencilere, polis bile değil, polis bile değil, özel güvenlik tersten, o plastik kelepçelerden taktı. Nerede? İnanın böyle olacak. Bu barış yalan, anlatılan yalan. Böyle bir barışmak yok. Şu anda sadece zorda oldukları için yandaş toplamaya çalışıyorlar. Bu çok net. Türbanlı olunca kadın kelepçe takmak ayıp. Türkiye'yi utandırıyor ama türbansız olursa hiçbir sıkıntı yok. Yaşadık. Hiç önemli değil. Boş verin. Çok uzağa gitmeyin. Yani gezi günlerini hatırlayın. Gezide yaşananları. bu genç kızlara yapılanları düşünün. İzmir'de kordonda otururken hatırlıyor musunuz? O iki tane kızı polis böyle e, tam bileğinin dibiyle dövüyordu. Mesela o zaman bu gazetede çıkan haberlere bir bakın. Çok güzel gitmenize gerek yok. Oradan görün. Türkiye'yi utandıran kelepçe. Yersen ayran, içersen yoğurt. Daha önce söylemiştim, Adana'da söylerler. Çok da güzel bir laftır. Ya kendi aranızda kavga etmeyin arkadaşlar. Ne oldu? Bir şey dönüyor yine. İki dakika yalnız bıraktık. Bak birbirine girmiş ortalık. Hoş değil. Ee, başkanlık birinci madde değil haberine. Dikkatinizi çekmiştir. Ee, dün e, Sayın Başbakan'ın TRT'de verdiği röportajdaki ben bu e, Sözleri çok ciddi almadığım için üzerinde durmadım. Başkanlık birinci gündemimiz değil sözü. Çünkü e, ya başkanlığı tartışacak kişi Sayın Başbakan değil. Başkanlığı kafasına takmış olan kişi. Bu ülkenin e, Cumhurbaşkanı, Sayın Cumhurbaşkanı ve o istediği zaman olacağını da hepimiz biliyoruz. Yani başbakanın bu konuda esamesi okunmayacaktır. Umarız ben hatalı çıkarım. Umarım çok içten dilerim ki ben hatalı çıkarım. E, ama başkanlıkta onun bir alakası yok. Kimse Fırat'ın batısına geçemez. Vay. Star'ın sürü manşetinde Star diye biliyorsunuz Milli İrade'nin sesi parti bülteni. Sıra ABD'deki okullarında denilerek Fethullah Gülen'in ABD'de ağır darbe alacağını söylemiş. Karanlık örgütün 26 eyaletteki 140 okulu mercek altında. Karanlık örgütle bundan 3 sene öncesine kadar iktidar kol kola yürüdü. Bu mesela bir iddia mıdır bu söz? Değil, gerçek. Nereden biliyoruz? Sen Cumhurbaşkanı ne istediler de vermedik sözünü kullandı değil mi? O zaman bunu söyleyebiliriz. Karanlık örgütle kol kola yürüdüler mesela. Ya bu kabinenin, bu partinin en ağır adamları kürsülerden gözyaşı döktüler. Bitsin bu hasretlik, gelin artık hocam diye. Yurdunuza kavuşun, sizi özledik diye falan. Çok acayip bir kafa bu tarafın Ya özür dilerim özgür gündem var sırada. Barışın anahtarı İmralı'da manşetiyle çıkmış. İmralı heyeti adına açıklama yapan Sırı Süreyya Önder süreci bitiren AKP'yi uyararak gidilen yol kaostur bu yoldan dönülmeli dedi Önder. Barışın anahtarı Öcalan'ın masasında. Derken AB barış masasına dönmek zorunlu dedi. Bu ilerleme raporunun içindeki sözler. Siz bunları anlamazsınız. Neyi? Vatanın manşeti ABYRS İngiltere Başbakanı David Cameron Ülkesinin AB'de kalması için şartlar sıraladı. Aksel'de 2017 AB'den çıkış için düğmeye basacağını söyledi. Hep söylenen şey. Avrupa Birliği'ne biz girmeyi hak ettiğimiz gün Avrupa Birliği kalmayacak. Muhtemelen dağılmış bir birlik olacak. Belki yenisini kurarız. Türk tipi Avrupa Birliği nasıl olur? Bence hoş olur. Yani Neden olmasın? Rejim endişesi artık bitsin. <laughs> Sayın Cumhurbaşkanı dün Anadolu Ajansı'nın servis ettiği Obama ile görüşme fotoğrafının altında yazılmış. Bu fotoğrafa ilişkin benim bir eleştirim var. Şimdi fotoğrafta Sayın Cumhurbaşkanı telefonun başında Obama ile konuşuyor. Ben de şunu merak ediyorum. Hangi dilden konuşuyor? Hani Obama'nın İngilizce konuştuğunu biliyoruz. Ama e, buradan hangi dilden konuşuluyor bilmiyorum. Yani bu fotoğrafta bir tane çevirmen eksik bana kalırsa. Bilmiyorum. Ben sadece merak için e, söyledim. Merakımı mucib oldu eskilerin söylediği gibi. Tarafın manşeti Türkiye'nin üyelik defteri kapandı. AB ilerleme raporu açıldı. AB uzmanı Cengiz Aktar söylemiş. Türkiye'nin üyelik defterini kapadılar artık demiş. Bakalım. Evrensel katillerin peşindeyiz. Ankara'da 102 kişinin öldüğü yüzlerce insanın yaralandığı bombalı saldırının üzerinden bir ay geçti. Ankara'da yapılan anmada gerçek failler hesap verene kadar mücadele edileceği vurgulandı. Hukuk devleti olmayınca bunlar sadece sözde kalıyor Bugünü okumayalım ya. Bugünü okuyacak çok adam var. 790 bin lira para dağıtmış adamlar. Bir zahmet okurlar değil mi 790 bin lira? Kayyum maaşı totalde o kadar tutuyormuş. İyi para değil mi? Büyünce kayyum mu olsak acaba? Kayyumluğun üniversitesi var mı ki? Kayyum işleri. Kayyum işleri başkanlığı. devlet dairesi bile olur. Akşam paralelin kelepir planı. Kayyumdan mal kaçırmaca demiş. FETÖ'yü kayyum korkusu sardı. Milyon dolarlık okul ve dershaneler. Üç kuruş maaşla çalışan güvenilir kişilere Yok artık dedirtecek fiyatlarla devredildi. Şimdi milyon dolarlık okul ve dershaneler. Çok güzel. Sayın Bülent Arınç 7 Haziran seçimlerinden önce şöyle bir ifade kullanmıştı. 8 Haziran günü geldiğinde Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı e, Sayın Gökçek'le ilgili olarak e, cemaate Ankara'daki milyon dolarlık arazileri nasıl peşkeş çektiğini nasıl üç kuruşa pazarladığını anlatacağım. Sorsak mı acaba? Mesela akşamın bu manşetinin içinde o da var mı? Mesela Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı'na Sayın <laughs> Bülent Arıncı'nın söylediği iddialarla ilgili böyle bir şey suç atfedilebilir mi? Bilmiyorum. İşte bazen insanın aklına geliyor. Takvim. Şahane gazete. Müthiş kafa. Dünyanın en yüksek kafayla hazırlanan gazetesi. Ne alıp hazırlanıyor bilmiyorum ama. Eline sağlık manşetiyle çıkmış. O demin bahsettiğim Anadolu Ajansı'nın servis ettiği fotoğraf... Ee, Sayın Cumhurbaşkanı odada çalışıyor, çalışma masasında. Ee, bir el figürü var masanın üzerinde, Rabia işareti yapıyor. Eline sağlık ona deniyor. Tek, millet, tek vatan, tek bayrak, tek millet, tek devlet. Bir dakika ya, bir şey dikkatimi çekti. Hani hayır be üfürmek istemiyorum ama sanki başka bir başka bir tezgah daha mı yaptılar bunlar? Yine mi beceremediler ya? Yine mi saçmaladılar? Bir kere de tuttursalar şaşıracağım gerçi ama Şimdi neredeydi o fotoğraf? Öbürünü de bulmamız lazım çünkü böyle olmaz. Hürriyette mi vardı? Hürriyette vardı değil mi? Evet. Hürriyetteki fotoğrafı da açalım. Sanki takvimin fotoğrafının üzerinde oynanmış gibi yok. Oynanmamış, oynanmamış. O kadar da şuuru yitirmemişler. Neyse. Başka okuyacağımız gazete var mı? Takvimi bile okuduk. Daha ne yapalım ya? Çöpe serilmeyecek gaz da var mesela burada. Valla çöpe sermezsin. Sen yani altından su akmasın diye çöpe serilmez. Allah sinandırsın. Bu kadar kötü gazete mi arkadaş? Bu kadar mı paçoz olur bir neşriyat? Hadi bakalım. Bugün de tamamlayalım artık. Epeyce oldu zaman çünkü. <laughs> Mr. Orunç kim? Ne yaşanıyor orada? Ne oldu? Ben kaçırdım muhtemelen burada konuşurken ama. Yine Akit'e bakayım. Ben sizi tutmayayım. Siz bakın. Ben bakmıyorum. Ee, yarın sabah saat 9'da Ölmez akıllıysak tekrar görüşeceğiz. Bu yayını bir yarım saat kadar sonra medyascope.tv adresinden izleyebilirsiniz. Ee, Radikal lütfen. Radikali buradan göremiyoruz. Biliyorsunuz şöyle bir sıkıntımız oluyor. Ee, i̇nternet üzerinden yayınlandığı için, baskısı öyle gittiği için her zaman bulma şansım yok. Ee, denk getirsem okurum ee, Bir sıkıntı yok yani. Onu okumak okumamakla ilgili. Yarım saat kadar sonra medyascope.tv adresinden izleyebilirsiniz bu yayını. Yarın sabah 9'a kadar güzel bir gün diliyorum hepinize. Güzel bir gün olsun. Konuşmaya, anlatmaya, okumaya, yazmaya, çizmeye devam edin gözünüz seveyim. Çünkü bizler konuşmazsak başkalarının o bağıran çok yüksek sesleri haklıymış gibi yankılanıyor ortalıkta. Halbuki öyle bir şey yok biz konuşacağız, hep beraber konuşacağız. Çünkü kurtuluş yok tek başına. Ya hep beraber ya hiçbirimiz. Yarın sabah 9'da görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.